Evini kiralayan ve para transferlerinde diğer seçeneğiyle ödeme yapan kişiler için düğmeye basıldı. Efendim, son dönemde vergi takiplerinde kullanılan yapay zeka yöntemi para transferlerini de mercek altına aldı.
Mart ayı ile birlikte biz gelir vergisi beyan dönemine girmiş bulunuyoruz.
Gelir İdaresi Başkanlığı evini kiralayan ve para transferlerinde diğer seçeneğiyle ödeme alan kişiler için düğmeye bastı. Son dönemde vergi takiplerinde kullanılan yapay zeka yöntemiyle para transferleri mercek altına alındı. Eğer bir para hesabınıza göndericiden diğer seçeneğiyle ulaştıysa kira geliri olmasa bile gelir vergisi cezasıyla karşı karşıya kalınabiliyor.
Eğer siz bir kira geliri elde ediyorsanız ve bunu beyan etmiyorsanız bunun zaten bir vergi cezası var. Kira bedelinin %10'u kadar ayrıca bir ceza ile muhatap olunması söz konusu. Bunun alt limiti 5.000 lira, üst limiti ise kiranın oranına, tutarına göre 20 milyon liraya kadar çıkan, aslında çok ağır bir yaptırım olarak karşımıza çıkan bir düzenleme getirdi Maliye Bakanlığı.
Kiracıların elden ödeme yapmasında ceza söz konusu. Gerekli araştırmalar yapılıp Gelir İdaresi Başkanlığı sitesinde şüpheli mükellef durumuna düşülebilir.
Bu düzenlemede elden yapılan kira ödemeleri veya bankadan yapılsa da olduğundan daha farklı gösterilen kira gelirleri üzerine vurgu yapıldı ve bu kapsamda vergi kaybına sebebiyet verebilecek eylemlerde daha yüksek ceza tutarlarıyla cezalandırılması yoluna gidildi.
Peki kira geliri olmayan ancak tebligat gelenler ne yapmalı?
Gelir İdaresi Başkanlığı SMS sistemine geçti son yıllarda. Bu SMS'ler tabii otomatik olarak atılıyor. Kontrol ettiğinizde Gelir İdaresi'ne de aslında bazı örneklerde SMS gelmiş ama Gelir İdaresi'nin bilgi sisteminde de hiçbir kira kaydı, gelir kaydı da görünmüyor. Bu durumlarda elektronik ortamda çok basit bir dilekçeyle benim herhangi bir gelirim bulunmamaktadır şeklinde bir dilekçe vererek üzerinizden bu mükellefiyeti atmanız lazım.
Öte yandan tüm bilgilere erişimse çok kolay. Gelir İdaresi Başkanlığı sitesinden ya da E-Devlet üzerinden tüm bilgilere ulaşılabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.